Ankara'dan geldik. Karantina kurallarına uyduk, riayet ettik. Vaka sayısı azaldı. Birazcık esnetilince biz de dinlenmek ve sosyal mesafe kurallarına, diğer kurallara riayet ederek dolaşmak, kültürel faaliyetleri gerçekleştirmek adına Pamukkale'ye geldik. Gayet güzel bir yer. Gelmeyen herkese tavsiye ederim. Birçok kişi Denizli'den geçiyor fakat buraya uğramıyor. Bence uğramamak kayıp. Eşimle geldim. Yani mutlaka tavsiye ediyorum gelmenizi. Tabii ki tedbir alarak sosyal mesafe güzel olur. Ben de teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler.
Açıkçası biz de ilk defa da buraya geliyoruz. Muğla'dan, Marmaris'ten geliyoruz. Harika gözüküyor. Açılması için çok seviniyoruz. Tabii ki bu şartlardan dolayı biraz herkes belki sıkılmıştı evlerde ya da daha dışarı çıkıp gezmek istiyordu. Şu an gerçekten çok iyi, güzel bir şans. Harika oldu buraya gelmek de gayet hoş.
Koronavirüsün bitmesi sebebiyle eşimle beraber, eşim de Van'da öğretmen, eşimi de aldım. Pamukkale travertenlerine geldik. Tabii daha önce eşim ve ben Pamukkale Üniversitesi'nde eğitimimizi ilerlettiğimiz için devamlı gelip gidiyorduk. Tabii ben üniversiteyi bitirdikten sonra 7 yıl süreden sonra tekrar geldim. Değişmeyen güzelliklerimiz var ülkemizde.